Hı, yatın bakalım, anneler dağda. <laughs> Artık alıştılar, annelerini özlüyorlar ama o kadar ilk günkü gibi çağırmıyorlar. Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün iş var. Koyunlar babam dağa götürdü. Ben de buralardaki işleri halledeceğim. Şöyle kamerayı çevirelim. Annemle başladık zaten. Koyun ahırını komple kökleyip bahçeye dağıtacağız. Bugün bitmez büyük ihtimal. Çok da aşırı yormayız kendimizi. Bitirebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar. Şöyle başladık biraz. Bunlar eşeklerle, Nazlı'yla, Kadife'yle bahçeye taşıyacağız. Videoya bu şekilde başladık. Hadi bakalım, şimdiden herkese iyi seyirler. Nazlı'yla Kadife de orada bekliyor. Kızım bugün biraz artık siz de çalışacaksınız. Yapacak bir şey yok. Kışın yattınız ama biraz bize yardım edersiniz artık. Otunuzu yiyin bakalım. Evet. Çok uzağa götürmeyeceğiz. Şurada çuvallar var. Bunları da götürüp onları bahçeye dağıtacağım. Artık bahar geldi. Bahçe işleri başlıyor. Bahçeyi ekeceğiz nasip olursa. Bahar geldi mi bizim en zor işlerden birisi bu. Ama mecbur, yapacak bir şey yok. Bahçeyi de gübreleyeceğiz, ekeceğiz. Evet Kadife. Biliyorum zor olacak ama bizim için de biraz zor. Biz de kıştan yeni çıktık. Gayrı ne yapalım? Bahar geldi. Çalışacağız. Gübreleri çekeceğiz. Anlaştık mı? Bize sinirlenmek yok.
Yalan ben az
Yok, ben kaldırayım onu. Düştü dur. Şuş. Şuş şuş şuş. Şuş Kadife, şuş.
Dur geleyim dur.
Şuş.
Heh, asıl sıkışıversın. Bak. Yakın gideceği yer fazla şey. Öte nazar bir şey bak.
Oradan mı yüklediler herhalde?
Ben oradayım, yükledelim oğlum. He.
Çüş.
Yedinin birini geçirelim. Az sonra açılır.
Çüş Nazlı çüş. Hadi sen bana bırak.
Şunu şunu gel. Al gel ayağını da.
Ben de ya.
Ayağını.
Bir tarafa gerek yok ya.
Olsun oğlum, böyle gibi olur. Şimdileri durursa ayarlayalım. Az uzun ayarlayalım kızım. Ayağı çek de sıkıştırayım. Hı, vallahi.
Evet, bahçemiz hemen zaten yan taraf. Bunları önce taşıdık. Şimdi bitirebildiğimiz kadar bitirip bunları da dökeceğiz.
Buralardan başlayalım oğlum. Çok yakın olur.
Bu tarafa git. Şuraya.
Buralardan başlayalım.
Şuraya git. Tamam. Tamam tamam. Dur onu mu çözelim?
Hı, çok öyle.
Evet, gençler gelmiş. Takipçiler, bir bakalım onlara da bir selam verelim. Abi bize de bir selam ver çek dediler. Sağ olsunlar. İyi abim, hoş geldiniz.
Nasıl abi?
Siz nasılsınız?
İyi vallahi biz ya.
Nereden gelirsiniz? Nereye gidersiniz?
Şeyden ya, Bozkır'dan geliyoruz. İşte öyle bir gezinti yapalım dedik. Aygır'a gittik bir.
Hava güzel, motor zamanı geldi gayrı.
He hava. Motor zamanında geldi de biraz esiyor ya. Esintili biraz abi.
He, rüzgarlı, hoş geldin abim. Nasılsın?
İyiyim Allah'ım, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Hangi köylüydünüz? Seni, seninle görüştüydük daha önce.
Dereliyim ben. He, ya sen beni bilmen lazım senin.
Ya unutuyorum bazen, kusura bakma.
He, bu arkadaş çattı.
Dalgınlıktan. Memnun oldum abim. İsim neydi? Senin?
Mustafa abi benim.
Mustafa. Memnun oldum.
Yaylada da görüştük seninle ya.
Ben de dalgınlık var, kusura bakma.
He, yok abi ne kusur ya.
<laughs> Bir de yani çok insanla konuşup görüşünce unutabiliyorum bazen.
He.
Yani kızma, olur mu?
Yok abi ne kızacağız.
Gücenme, bir ara oturup çay içelim, sohbet edelim.
Tamam abi tamam buyur gel yani. Bizim köyden falan geçtin miydi buyur gel abi. Her zaman çayımız şeyimiz olur yani.
Eyvallah. Babana kim derlerdi?
Babam Asım abi. Tahancı Asım var ya.
Ha, Asım abinin oğlu musun?
He Asım oğlum ben.
Tamam ya, ya şimdi hatırladım bak, Sarot'ta görüştük, tamam.
He şey var ya Hüseyin var kepçeci. O da benim dayım olur.
Evet evet. Tamam, beraber üç kişiydiniz herhalde.
He. He üç kişiydik. Da, dayımla beraber seninle oturduyduk.
Tamam. Tamam, şimdi oldu, unutuyoruz bazen.
He.
İyi gezdiniz aygırı filan.
Geziyoruz abi şöyle bir. Sular bayağı coşmuş ya.
Sular coştu, karlar eriyince.
He.
Sular coştu, bakalım İnşallah selmeli olmaz.
Sen ne yapan abi? Ağırmış ya bu.
Gübre çekiyorum bugün, bahçeyi şöyle bir gübreleyeyim, haftaya süreceğiz herhalde gayrı. Ekim zamanı geldi. İyi bakalım, iyi ara gazı veriyorsun ha. Arkadaşlar da geldi. Yolculuk ne tarafa şimdi?
Yolculuk şimdi Bozkır tarafı.
<laughs> Tamam, iyi gezin bakalım.
Dere tarafı.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi. Takipçilere de selamlar. Seydal abime de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aleykümselam. <laughs> Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Evet, koyunlarımız da köyün üstüne geldiler. Rıfkı'nın annesi en önde. Rıfkı'yı özlemiş. Dur kızım. Biraz da şurada yayılın, ineceğiz artık. Zalim geldin mi? Paşa nerede? Baba hoş geldin.
Oğlum ne yapalım?
İyi vallahi gübreleri dağıttık.
Yoksa mı kuzum oldu lan?
He, kuzumuz oldu. Gübreleri dağıtırken bir de kuzumuz oldu. Paşa geldin mi oğlum? Tamam tamam, Rıfkı'yı yavaş. Rıfkı'yı özledin, anladık.
on beş gün almadı, ondan sonra da
Şu tarafa gideyim mi?
Hadi bir bek bu adam.
Paşa. Kasılarak gidiyorsun oğlum. Koyunu gütmüş gelmişsin. Aferin. <laughs> Bu paylar sana avlıyor ha. <laughs> Rıfkı. Rıfkı anneyi özlemiş tabi.
Bunu çekemedim. Bir anda bir baktım gübreyle uğraşırken kızımız kuzuluyormuş. Tek başıma çıkardım. Biraz da zor bir doğum oldu ama maşallah bir damızlığımız oldu. Dişi. Evet, şimdi sizleri Karasu'ya getirdim. Şöyle bir gezelim istedim. Koyunlar geldikten sonra sular coşmuş. Kar erimesinden sonra görüntüyü ben de merak ediyorum. Dağ evi yolundan görmüştüm. Sizleri de bir getireyim istedim. Buradan bembeyaz görünüyor sular. Mağarada şurasıydı. Bir gidelim bakalım oraya doğru. En son geldiğimizde burası kurumak üzereydi. Şimdi maşallah. Oo. Maşallah gümbür gümbür akıyor.
Her yerden su çıkmaya başlamış. Çok güzel de bir görüntüsü var. Gerçekten çok az bir su vardı. Kar erimelerinden sonra. Evet, daha öncesinde buradan bile su çıkmış. Şu taşların şeklinden, arasında toprak olmayışından belli. Tabi yine bu senede çıkma ihtimali var. Bu suya sağ yayla tarafından geldiği söyleniyor. Baharın bu vakitler karlar eridiği zaman çıkıyor. Vay be, mağarada en son soğuk havada piknik yapmıştık. Buzlar vardı. Çay demlemiştik burada. Hadi bakalım yavaşça. Buradan suyun üstünden dolanıp gideceğim.
Her yerden su çıkıyor. Çok güzel bir görüntü gerçekten. Nazlı ne yiyorsun? Sakız çiğner gibi. <laughs> Ne haber? Sağ olun. Bugün siz de yoruldunuz biraz ama ne yapalım? Kadife. Kadife. Nazlı geçen babamı ısıra yazmış. Hastaydı, inne vururken neredeyse ısırıyormuş. Değil mi Nazlı? Büyüğümüz de burada. Maşallah Tosun büyümeye başladı artık. <laughs> Değil mi Tosun? Sakarı aynı annesi alnındaki. Maşallah diyelim. Değil mi Tosun? He? <laughs> Hop.
Yumurtalarını aldı mı ki annem bunların? Öylece durun. Durun. Tamam, size hiç zarar vermeyeceğim. Kapıyla gidin gelin. Tamam. <laughs> Düşmeyin, dur. Dengeyi iyi sağlayın. Annem almış yumurtaları. Aynı şekilde yapıyoruz. Yavaş yavaş düşmeyin. Düşmeyin, düşmeyin. Ha, birinize ne oldu? Biriniz uçtu mu? Bunlar alışmış, kapıyla gidip geliyorlar. Kadife, bugün seninle bitirelim mi videoyu? Dur. Dur tamam. Isırma filan ha. Evet. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Biraz bahçede iş yaptık. Sizi Karasu'ya götürdüm, gezdirdim. Orası kendim de görmek istedim tabii ki bitmeden. Belki dedim iş olur, dağa gideriz, koyuna gideriz. Suyun o halini göremeyiz diye oraya da gitmek istedim. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sen de bir şeyler söylüyor musun? A'yı da bakalım.